Çocuk ya beni görünce hemen geldi. Bak nasıl sevdiriyor kendini, nasıl sevdiriyor. Ay ay. Oy cici. Hı? Uy, yerim ben senin ağzını burnunu yerim ben senin yerim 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 yerim. Sen ne tatlı şeysin böyle, sen ne tatlı şeysin. Bu da ablası. Bu da ablası. Ha. Ha, bak ellere bak ellere ellere hemen geldi böyle. Hemen geldi kucakladı beni. <laughs> Uy, maşallah maşallah. <laughs> Maşallah. <laughs> Sen ne tatlı şeysin böyle. He? Ha. Ha, ne diyorsun? Ne diyorsun? <laughs> Gel. Şöyle oturtayım ben seni. Maşallah. Bak bakayım şöyle. Ha. Böyle oturdu.